Burası Bakü. Değerli dinleyiciler, Takvimin Yeni Günleri, Gurur Günlerimiz adlı yazıyı takdim ediyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın 31 Temmuz 2023 tarihli Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurtarılmış topraklarında şehir günlerinin kurulmasına ilişkin kararnamesi ile bir kez daha gurur duygusunu yaşamış olduk. Çünkü kararnamede de belirtildiği gibi Ermenistan'ın askeri saldırısı sonucunda yaklaşık 30 yıldır işgal altında olan kadim tarihi topraklarımız 44 gün süren Vatan Savaşı'nda askeri ve siyasi yollarla işgalden kurtarılmış ve şanlı zafere götüren her gün Azerbaycan'ın tarihine altın harflerle yazılmıştır. Vatan Savaşı'nda Reşadetli Azerbaycan ordusunun asker ve subaylarının canları ve kanları bahasına Cebrail, Fuzuli, Zengilan, Gubadlı şehirleri, Zengilan iline bağlı Mincivan, Abend, Bartaz kasabaları, Hocavend iline bağlı Hadrut ve çok sayıda köy, Terter iline bağlı Sugovuşan köyü, Hocalı ve Laçın illerine bağlı birkaç köy dahil olmak üzere toplamda 300'den fazla yerleşim yeri, ayrıca Adere, Murovda ve Zengilan istikametlerindeki önemli stratejik yükseklikler işgalden kurtarıldı. Savaş, Karabağ'ın tacı olan Şuşa şehrinin kurtarılması ve Ermenistan'ın teslimiyet belgesini imzalamaya zorlanması ile sona erdi. Evet, bu şanlı zaferin gururunu yıllar, asırlar sonra yaşayacağız. Topraklarımızın işgalden kurtarıldığı tarihlerde bu gururu kutlamak hakkımızdır. Çünkü 30 yılda o toprakların, şehirlerin işgalinden yeterince söz ettik. Üzüldük, hiddetlendik, ağladık, sızladık, geçtik. Artık o şehirlerin sevincini yaşamalı ve bu şanlı tarihi günleri tarihimizin ön sayfalarına yazmalıyız. 26 Ağustos Laçın Şehir Günü. Ay Laçın, can Laçın, ben sana kurban Laçın.
Kararnamede belirtildiği gibi Azerbaycan'ın savaş alanında kazandığı büyük zaferi siyasi düzeyde de teyit edildi. Ermenistan, Ağdam, Kelbecer ve Laçın bölgelerini teslim etmek zorunda kaldı ve böylece tarihi adalet yeniden tesis edildi. 2020 yılının o gününü, 1 Aralık gününü gururlanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız yine halka seslendi. Laçın bölgesinin işgalden kurtarıldığını büyük bir sevinçle duyuruyorum. Bu vesileyle tüm Azerbaycan halkını yürekten kutluyorum. Laçın bölgesinin işgalden kurtuluşu tarihi bir olaydır. Bir kurşun bile atmadan Laçın eline döndük. Düşmanı buna zorladık. İşte budur. 26 Ağustos bundan sonraki tarihimizde Laçın Şehir Günü olarak kutlanacak. O gün Laçın'dan, dününden ve bugününden gururla yazacağız. 4 Ekim Cebrail Şehir Günü. Cebrail, biz döndük. 4 Ekim 2020'de Cebrail şehri ve Cebrail iline bağlı 9 köy işgalden kurtarıldı. 18 Ekim'de Azerbaycan'ın devlet bağımsızlığı gününde Hudafer'in köprüsü üzerinde Azerbaycan bayrağı göndere çekildi. Evet, bu yıldan itibaren 4 Ekim tarihini Cebrail şehrinin günü olarak kutlayacağız. Cebrail'in işgali, kurtuluşu, bugünkü gelişimi ve insanlarına kavuşmasını yakın gelecekte konuşacağız. 17 Ekim Fuzuli Şehir Günü. Fuzuli, biz sana kavuştuk. Hatırlar mısınız? Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev 17 Ekim'de Azerbaycan halkına seslenerek şöyle demişti. Bu vesileyle tüm Azerbaycan halkını yürekten kutluyorum. Bu vesileyle sevgili Fuzuli halkını yürekten kutluyorum. Uzun yıllardır öz toprak hasreti sona erdi. Evet, işte özgür şehirlerimizi tarihin sayfalarına kazıdık. Bundan sonra her yıl 17 Ekim'i Fuzuli Şehir Günü olarak kutlayacağız ve zaferimizin gururunu yaşayacağız. 20 Ekim Zengilan Şehir Günü. Özlemin sona erdiği gün.
20 Ekim 2020 yılı tüm Zengilan halkının yeniden doğduğu gündür. Onların doğum günüdür. O gün 27 yıldır dökülen gözyaşlarının sevinç gözyaşlarına dönüştüğü gündür. Bugün sadece Zengilan halkı için değil, tüm Azerbaycanlar için çok değerli ve unutulmaz bir gündür. 20 Ekim'i bu yıldan itibaren Zengilan Şehir Günü olarak kutlayacağız. Kutlarken Zengilan'ın dününü hatırlayacağız ve bugünüyle gurur duyacağız. 25 Ekim Qubadlı Şehir Günü. Qubadlı bizimdir. 25 Ekim 2020 yılı yeni Azerbaycan tarihinin bir sonraki şanlı sayfası oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Ali Başkomutan İlham Aliyev'in halka hitabı yine özgürleştirilmiş topraklarımızın müjdesiyle sona erdi. Qubadlı bizimdir. 8 Kasım Şuşa Şehir Günü. Şuşa, sen bizimsin. 8 Kasım 2020 Karabağ'ın atan kalbi Şuşa'nın özgürlük müjdesini halka veren Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Bugün aynı zamanda Ulu Önder Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret ettim. Ruhunun önünde baş eğdim. Kalbimde babamın vasiyetini yerine getirdiğim için mutlu bir adamım dedim. Şuşa'yı özgürleştirdik. Bu büyük bir zafer. Şehitlerimizin, Ulu Önder'in ruhu bugün şaddır. Gözün aydın Azerbaycan. Gözünüz aydın olsun dünya Azerbaycanları. Artık kavuşmuştur iki yakın. Her yıl 8 Kasım'ı Karabağ'ın baş tacı Şuşa şehrinin Kurtuluş Günü olarak kutlayarak büyük bir tarihi yaşatacak ve nesilden nesile aktaracağız. 20 Kasım Ağdam Şehir Günü. Ağdam, ruhumuzun dirilen şehri. Her yıl 20 Kasım'ı Ağdam Şehir Günü olarak kutlayarak bu tarihi zaferi yaşatacağız. Ağdam artık hayalet şehir olmayacak. 25 Kasım Kelbecer Şehir Günü. Dağları ve ovaları güzel bir diyar. Kelbecer.
Bu kadim yurdumuzun işgalden kurtuluşu, Azerbaycan halkının insanlığı, asaleti ve hayırseverliğiyle de tüm dünya tarafından anılmıştır. Böylece takvime eklenen bu yeni günler, gelecek nesillerin tarihimizi derinlemesine incelemesi açısından büyük önem taşımaktadır. Aynı zamanda yaşanmış ve yaşatılacak bir tarihtir.
Vətənimin seyrinə çağırıram elləri. Vətənimin seyrinə çağırıram elləri. Hörmət görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Bəzənib başdan başa şəhərləri, kəndləri, cənnət görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Bəzənib başdan başa şəhərləri, kəndləri, cənnət görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Azərbaycana gəlsin. Payızında, qışında, baharında, yazında, payızında, qışında, baharında, yazında, dinir dostluq nəğməsi könüllərin sazında. Sabaha addımlayan mərd oğlunda, qızında, qeyrət görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Sabaha addımlayan mərd oğlunda, qızında, qeyrət görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Azərbaycana gəlsin.
Bağçaları, bağları zavalsızdır qış bahar. Bağçaları, bağları zavalsızdır qış bahar. Məhəbbəti, şöhrəti dolaşır diyar diyar. Al bayraqlar altında, alnı açıq, üzü ağ. Millət görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Al bayraqlar altında, alnı açıq, üzü ağ. Millət görmək istəyən Azərbaycana gəlsin. Azərbaycana gəlsin.